Samsun'da Cumhuriyet'in kuruluşunun 99. yıl dönümü dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi ve birçok STK'nın katılımıyla alternatif kutlama programı düzenlendi. Programda Samsunspor Çelengi'nin iki kez yerinin değiştirilmesi nedeniyle kısa süreli tartışma yaşandı. Cumhuriyet'in kuruluşunun 99. yıl dönümü Samsun'da coşkuyla kutlandı. Resmi kutlamaların yanı sıra CHP ve STK'lar Atatürk Anıtı'nda tören düzenledi. Anıta çelenk sunmayla başlayan tören saygı duruşunun bulunması ve İstiklal Marşı'nın okunması ile devam etti. Atatürk Onur Anıtı'nda düzenlenen törende CHP Samsun Milletvekili Kemal Zeybek, Kanal S'ye yaptığı açıklamalarda şunları söyledi.
Burada bugün çok görkemli kalabalıkla biz yeniden Cumhuriyet'in 99. yıl dönümünü kutlamış bulunduk. Ve buradan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarını saygıyla minnetle anarken ve Cumhuriyet'in ilelebet devam edeceğini, yaşayacağını, yaşasın Cumhuriyet diyorum, yaşasın laik, demokratik, sosyal devlet diyorum, saygılar arz ediyorum.
CHP Samsun Milletvekili Neslihan Hancıoğlu ise ulusumuzun ağır bedeller ödeyerek var ettiği Cumhuriyetimizin bugün 99. yaşında. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün 10. yıl nutkunda veciz ifadesiyle en büyük bayramımız Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun diye konuştu. Törende konuşma yapan CHP Samsun İl Başkanı Fatih Türkel, Cumhuriyet Bayramı'nın önemini ve değerini vurgulayarak şunları söyledi.
Ülke emperyal devletler tarafından parsel parsel parçalanmışken tam bu şehirde, bundan 500 metre geride silahları elinden alınmış bir müfreze asker tarafından karşılanmıştı Milli Mustafa Kemal Paşa. Samsun, Havza, Sivas, Erzurum büyük mücadeleler sonucunda bu cumhuriyet 29 Ekim 1923'te kuruldu. Tek yürek, Cumhuriyet sevdasıyla, Atatürk sevdasıyla bu ülkeyi daha iyi aydınlık günlere taşımak dileğiyle hepinizin bayramını kutluyorum.
Törende Samsunspor Kulübü de anıta çelenk bıraktı. Samsunspor Kulübü Derneği Müdürü Metin Koçer ve altyapıdan iki futbolcu Samsunspor çelengini anıta bırakacağı sırada CHP Samsun Milletvekili Kemal Zeybek, "Çelenk CHP'nin çelenginin önünde olmaz, oradan alın" dedi. Çelenk daha sonra başka bir yere bırakıldı. Ardından da ÇYDD temsilcisi açıklama yapacağı zaman yine Samsunspor çelengi konulduğu yerden alınarak başka bir yere taşındı. Olay nedeniyle kısa süreli tartışma yaşandı.